Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Ben Arda. Bugün sizlere çok güzel bir Fortnite Battle Royale videosu çekiyorum ve sonunda yeni sezonumuz geldi abi. Biliyorsunuz yeni sezonumuz Star Wars sezonu ve mükemmel bir sezon olmuş. Bugün hem Battle Pass'i inceleyeceğiz hem çok güzel maçlar gireceğiz. Ayrıyetten de sizlere güzel bir sürprizim var. Tekrardan abi adam akıllı yayınlara yavaş yavaş başlayacağız. Zaten bugün de akşamleyin canlı yayındayız abi. Saat yedi sekiz gibi canlı yayındayız. Ee, bu videoyu beş buçukta yayınlıyorum. Ortalama videolar beş buçuk altı gibi gelecek artık. Bundan sonra düzene sokuyorum ve yayın açarsam da saat sekiz gibi yayında olacağım. Haberiniz olsun. Bugün hatta kesin açıyorum yayını. Eğer ki bir sıkıntı çıkmazsa akşamleyin çok güzel Battle Royale gireceğim. Oynayacağız, eğleneceğiz. Beraber hatta Battle Royale bile oynarız. Kreatif gireriz. Bol bol zaman geçiririz. Evet, yeni sezonumuz geldi. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak gördüğünüz gibi Star Wars sezonu yedi Haziran'a kadar sürecek. Burada savaş biletimiz var. Savaş biletini de gösteriyor. yedi Haziran Türkiye saatiyle saat dokuza kadar bu oyunda olacak. Bir aylık kısa bir sezon olacak ama tabii ki de oyun içinde aşırı eğleneceğimiz bir sezonda olacak. Hemen Battle Pass'imizi inceleyelim. Burada çırak dişli fenomen var. Açıkçası ben bu çırak dişli fenomeni, dişli fenomendi galiba bunun normal ismi. Aşırı sevmem ama bence Star Wars temalı olunca bir güzel olmuş. Hele şuradaki tarzına gelecek olursak ama bekleyin be. Ee, burada çifte elektro bıçaklar var. Ee, burada çifte blaster var. Oyunda bu arada sadece şu an Star Wars silahları var. Onu da söyleyeyim. Başka silah yok Battle Royale içerisinde. Eğer ki reload falan girerseniz normal silahlar hala orada duruyor. Şu anda bir ay boyunca full Star Wars silahlarıyla oynayacağız ama Star Wars silahları da hani hiç küçümsemeyin. Aşırı derecede güçlü. O yüzden sen sıfır inşa gireceğim. Göreceksiniz biraz hani böyle eğim tutturma açısından mükemmel bir oyun modu olmuş diyebilirim Battle Royale için. Burada çifte Sith bıçakları var. Tabii ki de Dark Side tarafı da olacak aynı şeylerin. Sith Blaster'ları var burada. Ve dediğim gibi kostümün böyle bir hali var. Bence tabii Dark Side hali çok daha iyi abi. Biz siyahçıyız abi. Burada Black One X Wing var. Güzel bir planör var. Cidden güzel bir planör. Minik direniş gemisi bayağı tatlı bir şey olmuş. Dans ifade olmuş. <laughs> Çok iyi lan. Arkadan bomba falan da bırakıyor. Burada Poe Dameron var. Poe Dameron da güzel bir karakter ama açıkçası ben Battle Pass'te hani başka güzel karakterler koyabileceğini düşünüyordum. Gizem birazdan göreceksiniz. Burada onun farklı bir tarzı var. Sonra bunun burada kazması var. S kanat kazması. Bu kazma çok büyük bir kazma. Aynısının maketi var. Mesela bu çok tatlı sırt üstü, onu söyleyeyim. Burada minik takip var. Oha çok iyi lan. Aşırı tatlı bir şey olmuş. A C Wookiee paraşütü var. Bak paraşütü böyle yapmaları çok iyi olmamış mı? O G şekilde Star Wars temalı yapmışlar A C Wookiee paraşütünü. Mükemmel olmuş. Wookiee patisi var. Bu aşırı büyük bir kazma bu arada. Yok abi yok. Yani cidden yok. Ve burada Wookiee takım lideri var. Tabii ki de biliyorsunuz her sezonda olduğu gibi bir tane şeyi de troll şeklinde yapmışlar. Bunda takım liderine uyarlamışlar Wookiee kısmını. Burada da Wookiee'nin farklı bir tarzı var. Sırt üstü falan var. Bakın Mecha takım liderinin farklı bir halini yapmışlar. Onu böyle bir tane şeyin içine
Efendim?
Neydi bir ağının içine koyup bacağını falan kırmışlar, bir şey yapmışlar. Montelemişler yani sırtlarını anlayacağınız kadarıyla. Wookiee yumruğunun farklı bir tarzı. Aa, burada yumruk yapıyor. Burada bakın pati atıyor. Böyle parmağını kalmış. İşaret parmağına bakın. Böyle bir rock'n'roll şekli. Rock'n'roll'cı. Anlarsın ya. Burada da pati şeklini yapmış. Yani pati diyorum. Yumruk şeklinde yapmış. Ve burada güç yıldırımı var. İmparator Mickey dalışı. Palpatine bastonu aşırı güzel bir kazma bu arada bu. Hani bu kazmayı evet cidden aşırı güzel bir kazma. Bu kazmayı normalde bayağı kullanacağımı düşünüyorum. Ekstra yıldırım efektleri falan mükemmel olmuş. Semata platformu mükemmel planör. Abi umarım bak. Umarım düşündüğüm şekilde oluyordur. Bakayım gerçi görebiliyor muyuz? Umarım üstüne oturuyoruzdur abi. Yani şuraya bir yere oturuyoruz ve ayaktayızdır bak. Bunun ortasında şu siyahlık kısmında ayakta duruyoruzdur. Umarım. Bilmiyorum. Ama umarım öyledir. Aşırı güzel olur. Hatta karakter aslında bunun üstünde ayakta durup hareket etse falan mükemmel gözüküyor inerken. Burada İmparator Palpatine'in kendisi var. Bir tane de tarz varmış. Bakalım tarzına. Tarzı gelmiyor galiba. Evet abi tamam, tarzını boş verin siz. Bonus ödüllere geçecek olursak burada çok güzel bir sırt süsü var. Son dans bileti için kaplamamız var burada. Burada Şansölye Palpatine var. Bu da aşırı güzel bu arada. Bu da aşırı tatlıya benziyor. Sonra on beş Mayıs tarihinde açacak dört tane daha farklı bölümümüz var. Bu sayfa tabii ki de yaklaşık bir hafta sonra mı açacak bakayım. iki hafta sonra yaklaşık olarak açılacak, merak etmeyin. Ekstra biliyorsunuz on beş Mayıs tarihinde açacak olan ekstra gizli skinimiz General Grievous. Umarım isimlerini doğru telaffuz ediyorum. Aşırı derecede güzel kostümler. Sadece ben bayağıdır Star Wars'la takip edemediğim için bu kostümleri falan isimlerini tam olarak bilmediğim için bir tık konuya uzak oldum. Sonra burada bayağı bir şey daha açılacak artık. Yani neler açacak bilmiyorum. Ama çok güzel olacak. Aynı anda Star Wars savaş biletiyle beraber Lego bileti de yenilendi. Lego biletinde de şurada gördüğünüz gibi zaten bu kostümle oynayacağım. Yüzbaşı Phasma var. Aşırı güzel bir kostüm. Bunu çok mantıklı yapmışlar burada, biliyor musunuz? Direktman başka kostümlerini getirmek yerine, mağazaya falan getirmek yerine Lego biletini falan yenilemişler. Onun yerine bu gelmiş mesela. Bak ben düşün Lego biletini normalde daha yeni açtım ama ilk günden bitti bile. Çünkü otomatik olarak galiba kaldığımız Lego biletinden devam etti. Öyle bir ayar yapmışlar. O yüzden güzel de olmuş mu? Olmuş abi. Neyse bakalım şimdi heyecanla maçımıza girelim. Bu arada çok fazla konuştum. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir şimdiden. O yüzden abi bir kanala abone olsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Maçımıza geçelim. Dediğim gibi maça geçmeden önce şu anda kanalımızda kaç abone olduğumuz yazıyor. Eğer ki abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bu arada aboneye ihtiyacımız var. Daha hızlı büyümek için, kendimizi daha büyük kitleleri tanıtmak için bu desteği sizden istiyorum abi. Hepinizi seviyorum. Maça geçelim. Abi şu müzik nedir? Arkada çalan müziğin tadı tuzu başkadır abi. Hemen map'imize bakalım. Tabii ki ben her yere attım bu arada. Yani işin şey kısmı dün aslında oynadım. Bugün de anca tek başıma çekebiliyorum. Çünkü dün biraz eğlenme amaçlı hem oyunu tanıtmak için nasıl daha iyi yerlere atlayabilirim diye düşündüm. Ve bugün ilk düzen üstünden <laughs> maceramıza başlıyoruz abi. Hadi bakalım.
Ee, bu arada çok fazla adam atlayacağını bildiğim halde ben şöyle sol taraftan macerama başlamak istiyorum. Umarım güzel bir video olur. Ee, sanırım bu arada demin kayda baktım. Daha maç öncesindeki kayda bakarken. Şimdi montajdayken zaten tekrar e, kontrol edeceğim. Video başlangıcı abi ilk defa lobide yedi dakikalık bir konuşma yapmışım. Tabii ki de siz yedi dakikanın kaçını izliyorsunuz bilmiyorum ama yedi dakikayı süren bir kayıt almışım. Çok uzun sürdü. Normal video süresi kadar konuşmuşum galiba. Uzun süre sonra böyle uzun güzel bir konuşmalı video yapmış oldum. O yüzden sizden gerçekten güzel bir like bekliyorum bu videoya. Hadi bakalım. Her yerde bu arada çok güzel Star Wars müzikleri çalıyor. Hep aynı silah çıkıyor bu arada. Silahlar bazen pompalı mı değil mi anlayamıyorum ama bir şekilde oynuyoruz yani. Ama bak ama şey yapacaksınız gençler. Mini ve Medkit Store çok önemli bu arada. Çünkü silahlar aşırı derecede fazla vuruyor. E, bu arada tabii ki cephane kutuları da kalktı uzun süre sonra, yani yaklaşık sekiz yıl sonra ilk defa cephane kutularına elveda ettik. Onu da söyleyeyim. Oha. Çok adam var bu arada. Ne yapacağım? Ben de mi kalksam diye şu an düşünüyorum. Evet, silahların ne kadar güçlü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Artık sanırım bir ay boyunca kayıtları full otobüsteyken başlatacağım. Şu arkadaki müziği hepinizin beraber duymasını istiyorum. O yüzden abi bu şekilde video kaydına tekrardan başladım. Ee, şu anda Samurai Vader'ın şatosuna atlıyorum. Bu arada Samurai Vader aşırı güçlü. Birkaç kere ölmüştüm sanırım ona. Ee, zaten videoyu falan hiç ölsem falan da koyacağım. Öyle hiç win alma gibi bir amacım yok. Win şeyimi sesini zaten size göstereceğim. Video sonunda ben aldım. O yüzden sıkıntınız olmasın. Hem zaten oyunu bir tık böyle e, hem tanımış olacağız hem eğlenerek oynamak istiyorum. Bir tık öğrenmek istiyorum. Tabii ben silahları gördüm de hani öyle kadar inceleme şansım da olmadı. Ben iki maç falan toplasan girdim. O da hani belki video çekeriz niyetiyle girmiştik. Video çekemeden zaten win aldık. Ondan sonra zaten oyundan çıktık ama hadi bakalım. Bir dakika lan. Şu kullanılıyor mu? Oh vallahi kullanılıyor ya. Bir dakika bir dakika. Bırak silahımı bir daha. Lan. Oha! Lan! Lan! Oha! Nasıl havalanacağım? Lan beni üstüme binmeye çalışıyor. Oğlum ne kadar zor lan kontrol. Oha. Aa! Aa lan! Yere girdim. Hem hem mouse'u yukarı kaldıracağım. Sen kime sıkıyorsun? Oo! Ah! <laughs> Bir dakika. Oha. Oğlum nasıl sararım lan oğlum ben? Aşırı güçlüymüş bu arada bu araç. Kontrol aşırı zor ama tutturursan da fena öldürüyor ya. Bir kamikaze etkisi yaratırız yani biz bununla. Bir dakika, Vader'ın şatosuna gideceğim. Aracım nerede benim? Geldim yavrum, bekle. Hayda, ağır hasarlı olmuş lan bu arada bu. Patlamıyor ama orada. Oha, seslere bak. Abi şunu keşke kullanabilsek bu arada.
Oha, Vader burada. Gel buraya. Oh. Aman. Dın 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 dın. Oha, her şey dodge'luyor lan. Oh. Dodge'lamanız lazım bu arada sizin de full. Baştan var, baştan var. Şerefsiz bait şey yapacak beni, törtleyecek. Bu arada silahın içinde balık drop yok, haberiniz olsun, yani mermi düşmesi falan olmuyor. Attığınız yere gidiyor mermi, aşırı iyi o açıdan. Yalnız Vader'ın eğer ki ışın kılıcını alırsam aşırı güzel olur. Çünkü büyük ihtimalle herkesi öldürebiliyor kral. Tamam. Vader öldü bu arada. Ne oldu lan? Bir dakika. Bize katılmandan onur duyarız. Katıl. Ha, ışın kılıcı verecek. Adam geliyor. Yürü git lan. Katılmak istiyorum. Ohan. Dark side, dark side, dark side. Ohan. Lan. İşte bu. Haydas. Sith'in çırağı ışın kılıcı. Artık Dark Side'larız gençler. Hayda. Aşırı iyi kanka, aşırı iyi. Aşırı hızlandırıyor da bu arada silah. Adam geldi. Şurada medkit olması lazım sanki. Evet. Şunu keşke uçurabilsek. Gerçi bunu uçursam nereye sokacağım? Bir de çoğu araç da yapım aşamasında. İleride bayağı artacak galiba böyle uzay mekikleri falan. Hani sırf uzay mekikleriyle falan oynayacağız büyük ihtimalle. Vallahi gençler like'ları yapıştırın. Yorumlarınızı da hepinizi bekliyorum. Hepsini teker teker okuyacağım. Sille suyu gelmiş bu arada. Aşırı saracağa benziyor. Ama ışın kılıcı aşırı iyi oldu. Baksana abi, ışın kılıcı atabiliyorsun bak. Diğerlerinde yoktu böyle bir şey. Sith çırağı ışın kılıcı aşırı güçlü. Bu sniper'da bunu kullanmak istiyorum. Kullanamayacağız. Baksana kanka aşırı ışın. Şu çok iyi bak. Şöyle bloklarken ışın kılıcını fırlatabiliyorsun. Manyak bir şey ya. Adam var. Gel bakalım. yetmiş. Gel lan buraya. Abi şaka mı yapıyorsun? Nasıl öldüm? Kanka. Tamam abi, şimdi eğer ki realist olmak gerekirse tabii ki de ışın kılıçları geldi ve ışın kılıçlarını bu şekilde kullanarak hiçbir şekilde oyun kazanamayacağız. Sadece bazen böyle botlara karşı yakın temaslara falan ışın kılıcı kullanmanın tek seçenek olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden diyecek bir şey yok ama tabii ki de devam ediyoruz. Şu anda direniş üssüne atlayacağım. Bakalım. Aslında bu şekilde her yerde atlamış oldum direniş üssü ama bence atlayabileceğiniz en iyi ikinci yer, çünkü en iyi yer karakol bölgesi. Karakol bölgesine keşke atlasaydım. Eğer ki bakalım bir maç daha girersek karakol bölgesine atlarız bir diğerki maçta da. E zaten bu video uzun olacağı için şu anda attığım montajda en uzun Fortnite videosu olabilir. O yüzden bu videoya sizden çok güzel bir ilgi bekliyorum. İlk gösterimde yayınlanacak zaten büyük ihtimalle, eğer ki ilk gösterimde izleyen varsa şu anda bu dediklerimi duyuyorsunuzdur ve hemen şu anda şu yorumlara bir patlasın abi güzel bir yorumunuzu. Karakol bölgesi falan çok güzel, bakalım. Oraya da belki atlarız. Şimdi kostümü değiştirelim bakayım, hani çırak dişli fenomen bakalım ne yapacak. Şöyle direktman Uzay mekiğinin üstünden başlayalım. Millennium Şahin'i hesabı. Sniper verdi ama. Yakın girerse alır bu. Çok iyi. Çok iyi. Pompalımız da var. Sniper da bulduk. Şurada bir bot var. Botla bir temasa geçelim. Aha bir kişiler adamsın lan. Aman kanka, aman aman aman. Adam üstüme doğru uçuyordu kanka. Lan o kadar zero build zero build dedim, normal build dönsem daha rahat olurmuşum ya. Kaçacak bir yerin kalmıyor çünkü böyle olduğunda. Şurada bir adam vardı. Onu ben patlatmak istiyorum. Aman bir an vuramayacağım sandım ya. Elim ayağım birbirine dolandı ya. Silahlara alışamadım ya. Bundan önce bir Battle Royale Battle Royale'den önce bir reload videosu çekmeye çalıştım. Ay ben reload oynamaya çalıştım. O kadar çok video çekmeye alıştım ki yani normalde video harici oynamıyorum artık oyunu. İşte reload girdim. Baktım orada silahlar falan aşırı sarıyor tabii ki de eski silahlar, bildiğimiz normal reload silahları. Bir yanına buraya geçince bu silahlara alışamadım ya. İki tane aldım yanmış da kanka, yüzsüz gibi ya. Çok altınım var da sanki altını da harcadım. Altın lazım olacak çünkü şu an. Çok yakınlar. Çok iyi. O gerçek adam mıymış lan, ben onu N P C sanmıştım. Oha burada bakar kostüm var. Oha. Orada kullanılabilen bir uzay mekiği var. Adam da var. Çok iyi. Da başta sıktı diye aldım onu. O da şey değil. O da bir gerçek yani. Ve o, o sıkan kişi şu an bana sıkıyor. Aynen. Adamı göremedim bir türlü. Neyse. Oha! Lan! Kalk kalk yukarı kalk yukarı kalk kalk kalk. Boss! Uy! Sıkmayın lan! Lan! Oh! Allah'tan yirmi fall damage yerim. Ne oluyor kanka? Kanka zengin adam ya. Porsche almış. Oğlum bunlar ne yapıyor? İlişkiye mi girdiler lan? Beraber arabaya falan binmeye başladılar. Ya bu gençler iki bin sekiz yüzde de gelmiş var ya böyle Star Wars'lu Porsche. Aşırı güzel ya. Çok kıskandım şu an. Yes be! Aha Sitran'ı yine bulduk. Ama mesela bunda yok, gördünüz mü? Bunda mesela dediğim şey yok. O büyük ihtimal o özel bir kılıçtı benim aldığım da. Kötü oldu. Bir önceki maçtaki. Da sen sıkılıyor, ben ışın kılıcını mermi dodge'lamak için kullanacağım. Yani sıktım mesela. Direkt zıng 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 zıng. Zıng zıng hesabı. Çünkü şeyim yok şu an hiç. Moment item'im yok. Bir Legendary Chest. Hadi bakalım.
Lütfen abi lütfen. Neyse en azından sille suyu. Bir tane portatif sınat taşıyorum. Aa, madalyonun birisi var orada. Bu arada oyunun böyle dört farklı köşesine getirmeleri yerleri güzel olmuş. Yani oyunu biraz daha böyle sonlarına kadar açıyorlar ki herkes sonlara doğru ortada buluşsun diye. Hani eğer ki böyle orta yapsalardı kimse artık o köşeleri atlamayacaktı. Artık herkes köşelerden başlıyor oyuna. Öyle bir düşünce yapmışlar. O yüzden dört yer getirmişler. Dört farklı köşesine atlayabilirsin yani oyunun. Zeki ya Epic Games. Bu kostüm harbi güzelmiş bu arada. Bunun zaten siyahli çok daha güzel olur. Ki ben beyaz halini bile beğendim. Yani kapşonlu halini aşırı beğendim. Arkadan görünüş olarak falan. Yani ilk defa böyle güzel bir P E S. Hatta aslında bu P E S'in troll kostümü bile yine güzel. Yani Wookiee sonuç olarak. O yüzden sıkıntı değil ama başka P E S'lere falan mesela böyle olmuyor. Bu P E S o yüzden o açıdan güzel. Tabii zaten P E S kısa P E S, o yüzden o da sıkıntı değil. Yani yedi Haziran'da yeni P E S, yeni sezon gelecek. Tabii umarım, umarım hani bir sonraki sezon güzel olur. Sonuç olarak hani uzun vadeli sezonlar daha güzel olması lazım. Bir ay sezon getiriyorlar da bu bir tık böyle remix gibi olacak ama bence bu sezon eğlenceli bir ay olacak. Çünkü silahlar falan nereden baksan eğlenceli yani. Tabii ki de bir yerden sonra sıkar mı? İlla ki sıkar. O yüzden bir aylık olması iyi zaten. Ben ilk başta aşırı şaşırdım çünkü başka hiçbir silah olmadığında. Lan sadece Star Wars silahları var. Ne yapacağım lan falan yaptım da hani cidden silahlar güçlü. O yüzden eğlenceli. Yani aim'e çalışmak için çok iyi silahlar aslında ama da bu silahları kullandıktan sonra aim'in kaydebilir. Mesela bunun sesi sarmıyor kanka. Hiç sarmadı bunun sesi. Porsche sesi çok güzel ya. O ana Porsche'dan ölmeseydi keşke ya. Adam Porsche vardı. Kanka şu kullanılıyorsa aşırı güzel olur ya. Bekle bir dakika. Hem zaten kullanılıyormuş da yer bu ters düşmüş. Ben bir an böyle başka bir şey sandım. Böyle tek taraflı şöyle binebileceğim bir şey sandım da. Nasıl patlatamıyorsun kanka ya? Şaka gibi. Koskoca arabasın bir tane tankeri patlatamıyorsun. Vallahi gençler sizden cidden bu videoyu çok güzel bir like bekliyorum. Hani aşırı hype'lı bir şekilde çektim yeni sezon geldiği için. Hani umarım videomuz da böyle iyi izlenir. Hakkımızı alırız yani. Şeyi hiç sevmiyorum. Adam yok deyip bir anda ilk çıkan adam ölüyorsun ya. O his çok kötü, o yüzden <laughs> fight bulmam lazım. Aa, alttan sıkıyor. Bekle bir dakika. Bir dakika, ne yaptı lan o? Herif yukarı uçtu kanka. Biz biraz köşelerde bot ekleyelim eğer varsa tabi. Bot da hiç yok zaten de. Lastiğini lastiğini. Aman! Patlıyor lan az kalsın. Ben de bileyim ki. Hadi lan hadi gidelim. Lay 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 lay. Oy. Arabası çok güzelmiş bu arada. Oha, nasıl nasıl kaçtın lan oradan? Helal olsun valla. O, bak oyun direkt karardı, gördünüz mü? Ah aynen.
Var bir tane vursam şuradan. Yine kaçacak büyük ihtimalle, evet. Neyse en azından şu an buradan vurabilirim. Ya vurabilirim dedikten sonra benim eğim de yani. O baştan mı sıktı lan o? Hatta vurdu ama bekle. Hayvan tacını alalım da. Sen kimsin benim adamımı vuruyorsun lan? Hesap vakti geldi kanka. Ya nasıl nasıl vurabilirsin abi? Nasıl ölebilirim ya? Abi şaka gibi, vallahi şaka gibi ya. Evet evet açık konuşmak gerekirse aslında amacım sadece karakol bölgesine atlamak için kendimi bilerek öldürtmekte. Tamamdır, işin şaka bir yana gerçekten gerçek kısmına bakarsak oyundaki silahlar aşırı güçlü olduğu için full taramalı silahlar kullanmak gerekiyor. Yani pompalı falan cidden hikayeymiş. O yüzden bu sefer biraz daha böyle S M G tarzı silahlara ağırlık vermeye çalışacağım. Hadi bakalım şu maç en azından ölmezsek de bile karakol bölgesini gösterdik ki her şeyi yapmış olduk yani bu video içerisinde. Hadi bakalım. O yüzden mutluyuz yani. Ha, şemsiyemiz de böyle bu arada. Gerçi illa ki görmüşsünüzdür. Kaç yere göstermişimdir ama bu sefer de şöyle bir üstten alttan falan gösterebildiğim kadar göstereyim. Ee, sanırım Ranked'da bir tane de şemsiye var. O altınlı mı altını bunun. Aynısının altını mı altını hala aşırı güzel o da. Aha bakın. Şu içerideki müzik aşırı güzel bu arada. Bilenler yazsın zannediyorum o müziği. Siz yazın abi, ben de o sırada şuraya bir yargı vereyim. Bir dakika, şuna şuna arasında fark var mı? Ha, biri on beş, biri on dokuz. Bu daha uzun. Biz uzun severiz abi. Yani silah olarak. Bunun menzili daha uzundur. Canı fırladı oradaki adam. Aaaa! Evet gençler, sonunda videomuzun sonuna geldik. Artık valla olabildiği kadar iyi oynamaya çalıştım ama maalesef ki adamların azizliğine uğradık. Silahların güçlülüğüne uğradık. Yapacak bir şey yok. Bence çok güzel bir video oldu. Umarım hepiniz videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz güzel yeni sezon videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay amigos.